Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Başlıkta da gördüğünüz üzere piyasada en çok Osmanlı diye ya da eski diye, antika diye satılan ürünlerin bazılarını sizlerle karşı karşıya getirdim. Bu ürünleri toplu bir şekilde uygun fiyata aldım. Kaliteli ürünler, güzel ürünler ama anlamayanlar için gerçekten Osmanlı diye satılabilecek ürünlerden birileridir. Eski olarak satılacak ürünlerden birileridir. Şimdi ben piyasada dolaştığım zamanlarda tespih piyasası genellikle Facebook tarzı gibi bir internet mecrasında dönüyor. Burada da dolandırıcılar da fazlasıyla oluyor. Düzgün esnaflara hiçbir şekilde bir lafım yok. Allah onların ekmeklerini kat ve kat arttırsın deyip videoma devam etmek istiyorum ki sonradan bazı esnaflar alınıp da bize laf etmesinler. Şimdi burada gördüğüm bazı ürünler var ve zamanında bu ürünleri bana da satmaya çalıştılar. Şimdi şu tarz hemen göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, kalitesi, çekimi, küre, her şeyi, sesi, çekimi, hamuru, her şeyi Osmanlı gibi ve bunu mesela adam alıyor, eski ürün diyor. Eski üründen kastı 30-40 yıllık diye satıyor. Hani bunu alır kendisine, yani kendi koleksiyonunda saklar. Aradan 3-5 yıl geçer. 3-5 yıl olduğunu belirtir, söyler. O zaman kimse zaten ses etmeyeceğine eminim. Adam diyor ki bu limon sarısından bu renge döndü diye bahsediyor. Ben hiçbir şekilde bahsetmiyorum. Bunu Instagram adresimde, YouTube kanallarımda falan paylaştım. Hepsinin yeni malzeme olduğunu ve gerçekten güzel çekimi olan bir malzeme ilerleyen zamanda da değerleneceğini söylüyorum. Ama asla ve asla eski malzeme, Osmanlı malzeme diye satmıyorum. Hele ki bu tarz limon sarısı bir dolandırıcı ya da işten anlamayan esnafın eline düştü ise bunu direkt Osmanlı tıraşlanmış malzeme diye bir de gram usulü satıyor bak. Bunu böyle vermiyor. Şimdi bunu böyle versen belki bir nebze anlayabilirsin. Osmanlı'yı böyle çok büyük usta olmadığın sürece kolay kolay anlayabilecek bir adam değilsin. Tabi bazı ürünler vardır ki usta işçiliklidir ve yapan usta genellikle Osmanlı çalışıyordur. Usta teyidi vardır. O da ustanın vebali deyip alırsın. Koleksiyonunda saklar, ilerleyen zamanda değerlenir, satarsın. Sen alıp sattığında da hakka girmiş oluyorsun, vebale girmiş oluyorsun. Nasıl diyeceksin? Şimdi bunu ortalama sen gram usulü alıyorsun. Gramını 300 lira, 500 lira, 700 lira, 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira gibi bir rakama alıyorsun ve gram usulü satıyorsun. Bu tarz bir tespihin de gramı 38-40 gram arası geliyor ve çıtır çıtır. Bu malzemeleri yeni malzeme diye satsalar daha güzel olur. İlerleyen zamanda renk aldığında değerleneceğine inanıyorum. Nereden inanıyorum ilerleyen zamanda değerleneceğine? Mesela bazı ustalar Facebook'ta ya da bazı esnaflar, güzel esnaflardan bahsediyorum, Facebook'ta paylaşıyor. Bir bu halindeki tespihi paylaşıyor. Bir de renk aldığı hali paylaşıyor. Ondan sonra aradaki renk sürecini görüyorsunuz ve aradaki renk sürecinden kaynaklanan fiyat farkını da görmüş oluyorsunuz. Mükemmel bir çekimi olan Çıtır çıtır şöyle ayraçlarından tut imamesine kadar işçilikli, bol bol hareli olan ürünler. Osmanlı diye aldığınız ürünleri genellikle elden almayı tercih edin. Elden alabilecek gücünüz ya da durumunuz yok ise tanıdığınız, güvenilir, belirli başlı insanlardan alırsanız siz de kazanmış olursunuz. O insanlar da kazanmış olur. Şimdi burada daha çok fazla, burada da ürünlerim var mesela. Bu ürünlerden çok fazla getirdim. Bu ürünler benim piyasamda, dolap uygulamamda, Instagram hesabımda falan satılık, uygun fiyatlara satılık. Hiçbir şekilde eski, dinlendirilmiş Osmanlı yok 20 yıllık 10 yıllık olarak değil. Yeni bir malzeme olarak satılık ama ilerleyen zamanda değerli olacağına inanıyorum. Nasıl inanıyorum? Buna garanti veriyorum arkadaşlar ben. Ne garantisi mi diyeceksiniz? Mesela bunu örnek diyorum, benden bir miktar parayla aldınız. İlerleyen zamanda 3 ay geçti, 4 ay geçti. Tekrardan getirin. Ben bunu canla gözle o size verdiğim fiyattan alırım. Eğer aradan 1-2 yıl geçtiyse de biraz daha üstüne ekler. Piyasa güncel fiyatına göre bunları sizden satın alırım. Ama dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, adamlar çok güzel yapmış. Harelerinden buğusuna kadar mükemmel bir işçilik çıkarmış. Atölye işi büyük ihtimalle ve çok güzel bir işçilik çıkarmış. Rengi Osmanlı obje gibi duruyor şu rengin. Osmanlı ateş gibi, Osmanlı obje gibi ya da eski obje bir malzeme gibi duran tesbih diyebilirim sizlere. Bu yüzden çok dikkat edin. Piyasada en çok bu aralar dolandırıcılığın çıktığı nokta Osmanlı tesbihler. Osmanlı zamanında olmayan tesbihler günümüzde yayılmakta. Günümüzde daha fazla olmakta ve her esnafta en az 7-8 tane Osmanlı, bazı esnaflarda ise çuval çuval Osmanlı olduğu bilinmektedir ki bu ne kadar doğru bunu tam olarak bilmiyorum. Bu yüzden dediğim gibi piyasada nam yapmış, isim yapmış gerçekten çok güzel esnafların olduğu gibi piyasada nam yapmış dolandırıcı insanlar da var. Şunu sana Osmanlı diye belirli bir miktara satıyor ve sen bunu belirli miktara aldığın zamanlarda Osmanlı olduğunu olmadığını anlıyorsun. Birkaç ustaya, birkaç esnafa gösteriyorsun. Ondan sonra anlıyorsun ki bunun Osmanlı olmadığını, canın gerçekten çok fazla yanmış oluyor ki bunlara ufak rakamlar vermiyoruz. Ortalama 5.000 lira, 10.000 lira, 20.000 lira, 30.000 lira gibi rakamlar veriyoruz. Bu yüzden bunlara dikkat etmenizi çok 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 şiddetle tavsiye ediyorum. Mesela Osmanlı olarak aldığınızı belirli başlı insanlar var. Osmanlı'dan almayan ya da bana atın, ben sizlere yönlendirme yapayım ya. Deyin ki abi ben de anlamam öyle, bak açık ve net söylüyorum. Sonra bana altta yorumlarda belirtmeyin sen ne anlarsın Osmanlı'dan, şöyleden böyleden. Ben de diyorum anlamıyorum ki Osmanlı'dan. Benim elimde bir tane Osmanlı'm var. O da zamanında güzel bir para harcadım ve çoğu insanı test ettirip aldığım Osmanlı'dır arkadaşlar. Size defalarca söylüyorum ki canınız yanmasın. En fazla dolandırıcılık olan piyasa tesbih piyasası ki günümüzde çok fazla bilgisiz insanların ve evinden satış yapmaya çalışan insanların Piyasada çoğaldığı kişiler. Bir bunları şikayet de edemezsiniz. Adamın vergi de şeyi yok, vergi levhası yok, dükkanı yok, şahsı yok, şeyi yok. Herhangi bir arkadaşının ya da internetten bulduğu banka hesabını veriyor sizlere ve hadi git diyor, şikayet et. Şimdi bir de açıklamaya boş bıraktırıyorlar falan. Tamam, bunu bazı belirli başlı esnaflarda yapabilirsiniz ama tanımadığınız bir insanlarda açıklamayı da tesbih yazın ki şikayet edebilme hakkınız olsun. Şöyle mesela Osmanlı'dan tıraşlanmış malzeme ya da eski bir malzemeden. Şimdi adam sana fotoğraf diyor. Diyor abi diyor bunun diyor tıraşlanmış hali budur diyor. E bakıyorsun imame farklı, şey farklı, habbeler farklı. Ulan bu ateş kehribar, bu sıkma kehribar, hiç mi fark etmiyorsun diyeceğim ama bazen öyle bir galyana geliyoruz ki varımızı yoğumuzu kaptırmış oluyoruz. Bakın çekime bak ya. Çekimi çıt çıt çıt, çekimi gerçekten güzel bir çekim. Zamanında Osmanlı'da kullandım. Bir abilerimizden, ustalarımızdan kendi Osmanlı'mı falan kullandım ve arada öyle çok bir fark olduğunu görmüyorum. Harelere falan bakar mısınız? Müthiş bir hare. Hadi bunun biraz daha turunculuğundan yandık diyelim. Şunun sarılığına bakın. Yani şunun harelerine, helezonuna bakın. Adam bunu mesela hiç bilmeyen bir insana dese ki tamam bu tarz Osmanlı'nın bu gramdaki bu tarz Osmanlı'nın fiyatı piyasamızda kaç para diyelim? 15-20 lira, 30 milyar falan bir rakam biçelim aklımızda. Adam diyor ki kardeşim bak ben de var, nakite sıkıştım, kiramı ödeyemedim, şöyle oldu böyle oldu diyor. Gel bunu sana 4 milyara 5 milyara vereyim diyor. Bundan ekmek yersin. Zaten bu ekmek yersin anlamını anlamıyorum. Helal bir noktada olursan Allah zaten Allah rızka kefildir arkadaşlar. O konuda fazla şey yapmayın. Yok ben size ekmek getireceğim. Yok ben sana ekmek getiririm. Bak bu al Osmanlı'yı, bu Osmanlı piyasada 30 milyar, ben sana bak 5 milyara veriyorum. Ekmek ye, ben de ödememi yapayım. Ben de belirli miktar şeyimi geçireyim. Hani zaten uygun almıştım. 5 yıl önce almıştım. 3 yıl önce almıştım gibi yalanlara kanmadan önce şunun bir detaylı bir fotoğraflarını, esnafın ismini, esnafın profilinde biraz dolaşın. Esnafın ortak arkadaşlar olan bazı ustalara, arkadaşlara sorun. O zaten size bir kefillik, bir şey verecektir. Ve kimse kimseye de kolay kolay kefil olmaz. Kimse kimseye de kolay kolay hani olur falan demez. Ama bazı ustalar, esnaflar var ki bu işten dört dörtlük anlayan insanlar ve siz de onlara sorarak gerçekten çok güzel tespihlere sahip olabilirsiniz. Çünkü bu Osmanlı, hani diyorum ki sıkma kehribar aldınız. Şu tarz yeni bir sıkma kehribar aldınız esnaftan. En fazla dolandırılacağınız miktar 100-150 lira, 200 liradır. Belki bu sizi sarsmaz ama yine güzel bir para. Belki bu sizi sarsmaz ama dediğim gibi 15-20 milyar, 30 milyar, 40 milyar gibi ürünleri verdiğiniz paralar sizi gayet sarsar. Çünkü bunları genellikle tak diye nakit olarak alamıyor olabilirsiniz. Zamanında topladığınız tespihlerin hepsini satıp biraz da borç alıp biraz da kredi çekip kredi kartından oradan buradan yapıp da gidip bir tesbih alıyorsunuz ve o tesbihinizin de sahte çıktığını düşünürseniz Ne kadar canınızın yanacağını, ne kadar dolandırılacağınızı, ne kadar öfkelenip de bu aşka küseceğinizi ve aldığınız tespihi en fazla 100-200 liraya satacağınızı düşünürseniz ya da siz de dolandırıcılık yöntemine girip aldığınız tespihi başka bilmeyen başka birinin canını yakarsanız piyasada can yakmadan öne geçim olmaz. Şimdiki piyasamızda fazlasıyla dolandırıcı insanlar var diyebilirim. Bunların çok fazlasını gözümüzle gördük ve Facebook'ta mesela ifşa grupları var. Oralardan fazlasıyla ifşalar ediliyor. Oralardan bakabilirsiniz. Tabii ki mesela dolandırıcı olan bir adama ana avrat küfür etmenize gerek yok. Sizde de ekliyse eğer silerseniz, engellersiniz, şikayet edersiniz ve güvendiğiniz, bildiğiniz piyasada isim yapmış ya da isim yapmaya çalışan bazı insanların dostları, hani gerçekten güvenilir insanlardan alışveriş yapmanızı şiddetle tavsiye eder ve öneririm sizlere. Hangi insanlardan alışveriş yapmanız gerektiğini hani sadece bana demiyorum. Siz kendi aklınızda zaten bir portföy oluşturursunuz. Bunları da ayırırsınız. Kim ne kadar kaliteli ve uygun fiyata satıyor. Kim ne kadar kaliteli ve güzel ürünler satıyor. Şimdi yeni aldığınız sıkmalarda uygun fiyat önemli ama Osmanlı tarzı aldığınız ürünlerde ya da eski antika tarzı ya da usta işi aldığınız tarzı ürünlerde asla ve asla fiyata fazla bakmayın. 100 lira 200 lira fazla olsun ama gerçekten güvenilir yerden olsun ki ürün elinize gelsin. 2000 lira diye o ürünü almıyorsunuz. 1600 lira diye gidip başkasından alıyorsunuz ve o ürün elinize ulaşmıyor. Ulaşsa da plastik ya da herhangi bir eski değil, yani yeni malzeme, dandik bir malzeme gibi bir şey ulaşıyor. O da size unutulmaz bir ders oluyor. Arkadaşlar ders almaya hani önem gösterin diyeyim ama öyle dolandırılarak canınız yanarak ders almaya önem göstermeyin. Bizler ki bu videoları çekerken canı fazlasıyla yanmış insanlarız. Fazlasıyla canı yanan insanlarla muhabbet içerisinde olan insanlarız. Sizlere de önerim, dikkatli olun, dolandırılmayın. Bu videom bu kadardı. Piyasada en çok hani bu aralar gezen, tesbih tarzı olan Osmanlı diye gezen şeyleri sizlere anlattım. Daha önceki videolarım da var. Mesela kahverengi boyalı ürünlerin de Osmanlı diye satıldığı dönemler vardı. Onlar bitti. Her dönem farklı bir döneme girmiş oluyoruz. Herkes farklı farklı işler yapmaya çalışıyor. Allah gerçekten güzel ekmek yiyen esnaflarımızın, ustalarımızın yardımcısı olsun. Bereketlerini, paralarını arttırsın diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.